Değerli arkadaşlar, yine birlikteyiz. Bakın buluşmak, buluşmalar ne kadar güzel değil mi? Sözcük olarak da buluşmak güzel. Birlikte olmak, birlikte bir konu üzerinde çalışmak, bilginin paylaşımını sağlamak. E, tabii bu gerçekten hem çok güzel hem de çok değerli. Şimdi Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfı'nın Herkes İçin e, Bir Top adlı Avrupa Birliği tarafından desteklenmeye değer bulunan projesi kapsamında Yunanistan, İspanya ve Ukrayna, bu Yunanistan proje sahibi olmak kaydıyla biz de üç ülke ortağız, dört ülke birlikte çalışarak yaptığımız projede e, görme engelli futbolunda görme engelli sporcuların yaşamlarını kolaylaştırmak adına mentörlük, spor koçluğu ve antrenörlük eğitimlerini yapmaktayız. Burada e, yerden ayak içi ve dışı ile e, topu kontrol edebilme, e, zilli topun geliş açısına göre, zilli topun geliş açısına göre vücudu komutlandırma, zilli topun şiddetini tahmin edebilme ve şiddetine göre kontrol şeklini belirleyebilme, topu ayak içinde veya ayak dışı kontrol edebilme, olası başarısız kontrolde seken zilli topu kontrol edebilme konularını işleyeceğiz şimdi bu oturumumuzda. Şimdi ayak içi kontrol nedir? Havadan yandan gelen topların kontrol, kontrolü ise ayak içi toplarda havadan veya yerden top ayak içi bölgesiyle yer arasına sıkıştırılarak gidiş yönüne doğru biraz kaydırılarak kontrol altına alınabilir. Kontrolden sonra ya top sürülerek götürülür veya takım arkadaşına direkt pas yapılarak yandan gelerek oyuncunun önüne düşerse kullanılır. Pas yapılır. Ee, yandan gelerek oyuncunun önüne e, düşürerek topu kullandıra, kullanılabilir hale getirilebiliriz. Demek ki e, ayak içi e, top kontrolünü bu şekilde tanımlayabiliriz. İster yerden gelsin, ister havadan gelsin. E, ayak içi top kontrolü gerçekten çok önemli. Futbolda e, Top kontrolü çeşitleri nelerdir diyecek olursak, top kontrolü çeşitleri ayağın içi ve iç üstü ile yapılan top kontrolü, ayağın dışı ve dış üstü ile yapılan top kontrolü, diz üstü yapılan top kontrolü, göğüs üstü ile yapılan top kontrolü, kafa ile yapılan top kontrolü olarak e, top kontrollerini çeşitlendirebiliriz. E, bu, bu top kontrollerine ilişkin e, videolarımızı uygulamalı olarak e, bu yaş grubuna uygun e, sporcularımıza e, benim yardımcılarım, yardımcılarım, beden eğitimi öğretmenleri bunların videolarını çekerek bu eğitim videomuzun e, ekine değerli arkadaşlar e, görsel olarak bunu gö- göstererek daha iyi kavramanız açısından bu vuruş tekniklerini, kontrol tekniklerini defalarca izleme şansınız olacak. Bunu da ben dokümantasyon olarak sisteme, uzaktan eğitim sistemimize koyacağım, dahil edeceğim. Şimdi top kontrol çeşitlerini söylemiştik. Ayak dışı ile top sürme tekniği. Adam geçmede, hızlı koşuda, hız yön değiştirmelerde sıklıkla kullanılan etkili bir top sürme tekniğidir. Ayak dışı ile top sürme tekniği. Yani ayak dışı ile top sürme tekniği hızlı koşularda, hızlı yön değiştirmelerde sıklıkla kullanılan etkili bir top sürme tekniği olarak kullandığımız bir tekniktir. Ayak içi pas tekniği nedir? <laughs> Bakınız teknikleri. Ayak içi pas tekniği, destek ayağınızı topun yanına koyuyorsunuz. Destek ayağınızı, destek aldığınız ayağı topun yanına koyuyorsunuz. Vuruş ayak içi geniş kısmıyla topun orta kısmına direkt olarak vurun. Vuruş hareketi ritmik bir salınımla kalça ve dizden doğru yapılmalıdır. Kalça ve dizden doğru yapılmalıdır. Çünkü net vuracağız, dinamik bir vuruş yapacağız. Vuruş sırasında ayak bileği mümkün olduğunca sabit ve sıkı tutulmalı ve vuruş ayağı topun gidiş yönüne doğru hareketine devam etmelidir. Bu şekilde kurallara uygun vücut bütünlüğümüzü o kalçamızdaki kas kütlesinin yoğunluğuyla ayak bileklerimizi de böyle e, şey tutup, güçlü tutup E, topun orta kısmına vurduğumuz anda, çünkü gücün e, gücün e, topun hızını ve şiddetini, isabetini düzgün gitmesini sağlayabilmesi için e, gücümüzü, vuruş tekniğindeki gücümüzü topun tam orta yerine, topun kenarına vurduğumuz zaman gücümüz boşa gidecek. Yani güçler buluşması olmayacak ve topun düzgün bir vuruşla gol vuruşuna veya pas vuruşuna dönüşmesinde sorunlar yaşayacağız. Top kontrolü nasıl yapılır? Top kontrolü, dikey şekilde vücudun yakınına düşen topların kontrolü dizüstü ile yapılır. Dizüstü kontrol bacak kasığı ile diz arasında kalan bölgeye yapılır. Dizin ne kadar yukarı kaldırılması gerekliliği topun geliş şiddetine bağlıdır. Diz hiçbir zaman bel seviyesinden yukarı kaldırılmamalıdır. Zaten bel seviyesinden yukarı dizi kaldırdığınız hallerde veya ayağı insanın boyunda düzeyinde kaldırdığınız hallerde faul olmuş oluyorsunuz. Hakem bu buralarda cezaya hükmedebiliyor. Zaten siz o kontrolü de yapamıyorsunuz. Top tekniği nedir? Futbolda top, top tekniği oyuncuların topu kontrol edebilme, paslaşma, top sürme, şut çekme gibi becerilerini ifade eder. Bu beceriler oyuncuların saha içinde daha etkili olmalarını sağlar. Futbolda taç atışı nasıl kullanılır? Taç atışı nasıl kullanılır? Başın üstünden yüzü sahaya dönük olarak, çünkü <laughs> taç sahanın dışında <laughs> sahaya arkanızı dönerek atılmaz. Yüzü sahaya dönük şekilde ve her iki ayağının çizgide ya da çizgi dışında yerle temas edecek şekilde taç atışı kullanılır. Tüm rakip oyuncular taca atan oyuncudan en az iki metre uzakta olmalıdır. Taç atışını kullanan oyuncu top oyuna girdikten sonra başka bir oyuncu topa değmeden topa dokunamaz. Taç atışı, tacı mesela kendi önüne atarak kullanamaz. Topu mutlaka başka bir oyuncunun ayağına değdikten sonra kendisi de oyuna dahil olabilir.
Top sektirmek. Top sektirmek ne işe yarar? E, dengenin geliştirilmesi, topu sektirmek denge gerektirir ve oyuncuların vücutlarının koordinasyonunu ve kontrolünü geliştirir. Özellikle top sektirmek antrenmanlarda e, vücut e, geliştirmek, dengeyi sağlamak açısından önemli bir eğitim egzersizi olarak e, yararlandığımız bir egzersiz şeklidir. Kaleci mesela topu eliyle gol atabilir mi? E, yeni kural bu. E, kasıtsız ya da kazayla bir futbolcunun eliyle gol atması durumunda gol geçerli sayılmayacaktır. Ancak futbolcu gol atma fırsatı bulursa da pozisyon devam ettirilmeyecek. Eski kural elle oynamalarda hakem inisiyatifine bırak, bırakılabiliyordu. Kaleci eliyle gol atılabilir mi? Evet. Yeni kural, gol atması gol geçerli sayılmıyor. Kaleci eliyle atıldığı zaman mutlaka bir futbolcuya temas etmesi gerekiyor ama kaleci ayakla gol atabilir. Ayak dışı pas nedir? Ayak dışı pas. Destek ayağının topun yanına gelerek ayak dış kısmı ile vurularak yapılan pasa ayak dışı pas yapmak anlamı yüklenebilir. E, parmak pas tekniği nedir? Parmak pas nedir? Voleybolda özellikle bu pas yapılabilir. Parmak pası, tabii futbolda bu tanımlamayı yapmak doğru değil. Çünkü futbolda topun elle temas etmesi aslında e, fauldür. Yani direkt serbest vuruşu, ceza vuruşunu karşı tarafa verir. E, ama e, ayak dışıyla, dış vuruşlarla e, pas tekniği futbolda ayak içi veya ayak dışı, ayak tabanıyla vuruşlar esastır top sürmede. Top sürerken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi bu şekilde e, arkadaşlar e, bu zilli topu top oynarken kontrol etmek, topu sürmek, topu ayak içi veya dışıyla kontrol etme tekniklerini videolarda da uygulamalarını göreceksiniz. Şimdi e, havadan gelen zilli topları göğüs ve ayak ile kontrol edebilme konusuna geçiyorum. Şimdi e, burada Futbolda top kontrolü çeşitlerini ele alacağız. Ayak içi ve iç üstü yapılan top kontrolü, ayağın dışı ve dış üstü ile yapılan top kontrolü, dizin üstü ile yapılan top kontrolü, göğüs ile yapılan top kontrolü, kafa ile yapılan top kontrolü. Bu top kontrol çeşitlerini bu şekilde adlandırdıktan sonra ayak içi top kontrolünü ele alayım. Havadan gelen topların kontrolü ise top ayak içi bölgesiyle yer arasına sıkıştırılarak gidiş yönüne doğru biraz kaydırılarak kontrol edilebilir. Yani gidiş yönüne doğru kaydırmak topun kontrolünü kolaylaştıracaktır. Çünkü gidiyor o, gidince onun hızını düşürmeyi sağlayacak bir temasla onu yumuşatarak kontrol etmek daha uygun, daha kontrolü netleştirecek, kontrolü kişinin, sporcunun ele almasını sağlayacak bir top kontrolüdür. Ama topa, gelen topa hızla vurduğunuz zaman geliş istikameti yönünde değil de ters istikamete, geldiği istikamete doğru kontrol etmeye çalışırsanız kontrol edemezsiniz. Yani kontrolden sonra ya da top sürerek götürülür, kontrol yaptıktan sonra top sürerek götürülür veya takım arkadaşına direkt pas yapılır. E, bu paslar diğer e, takım oyuncusunun önüne düştüğü anda da kontrol, top kontrolü takımda kalarak devam ettirilir. Top sektirmeyi söylemiştik ne işe yaradığını diğer e, oturumumuzda, diğer konuları işlerken. Top kontrolü nasıl yapılır? Dikey şekilde vücudun yakınına düşen topların kontrolü dizüstü ile yapılır. Dizüstü kontrol bacak kasığı ile diz arasında kalan bölgeye yapılır. Bunu daha önceki eğitimde de söylemiştik. Bir kez daha tekrar ederek pekiştirme yapmış olalım. Dizin ne kadar yukarı kaldırılması gerektiği, gerekliliği topun geliş şiddetine bağlıdır. Diz hiçbir zaman bel seviyesinden yukarı kaldırılmamalıdır. Futbolda tabii çeşitli e, havadan gelen zilli topları göğüs ve ayak ile kontrol edebilme e, konularını da yine e, biraz önce söylediğim gibi e, Benim yardımcılarım, antrenörlerimiz, bu eğitim sürecinde bana destek olan sporcularımız, bunların bu teknikleri, havadan gelen top kontrollerini nasıl yapıldığını uygun ve kurallara uygun olarak videolarda gösterecekler. Ben onları sizler için bu eğitim materyali olarak koyacağım. Onları defalarca izleyerek bu teorik anlatımı uygulama olarak da belleklerinize alabilirsiniz. Kalıcı belleğinize gönderebilirsiniz. Peki bu oturumu da burada kapatıyorum. Bir dahaki oturumda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum değerli arkadaşlar.